Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Denizli grubundan Sezai Toptaş. Bu videodaki amacımız bir iyilik yapıp kötülük engellemektir.
Merhaba arkadaşlar. Ben Denizli grubundan Batuhan. Bu videodaki amacımız iyilik yapıp kötülüğü engellemek.
506. Arkadaşım bu çöpü niye buraya yere atıyorsun? Çöp kutusu mu kalmadı? Niye camimizi kirletiyorsun? Camiyi kirletmek yerine hep beraber toplasak olmaz mı? Hadi hep beraber camiyi temizleyelim.
Yalın ayak düştüm çöl yollarına, elimi uzattım gül dallarına. Ya Rabbi merhamet et sen kullarına, özledim Resulü gönül yanıyor. Ona aşık olan yanar kül olur, deryasına dalan erir kaybolur. Muhammed'e giden Mevla'yı bulur, özledim Resulü gönül yanıyor. Nur cemali benzer güneşe aya, gidip varamadım yeşil Ravza'ya.
Doyulur mu Muhammed Mustafa'ya? Özledim Resulü, gönül yanıyor. Medine'de dolu gül bahçeleri, nasıl da cezbediyor bülbülleri. Aşkı kâr ediyor bu gönülleri. Özledim Resulü, gönül yanıyor. Nur cemali benzer güneşe aya, gidip varamadım yeşil Ramza'ya. Doyulur mu Muhammed Mustafa'ya? Özledim Resulü, gönül yanıyor.
Canım arkadaşım, sana Peygamber Efendimizin bir sözünü söyleyeyim mi?
Olur.
Camiden bir çöp alan benim gözümden bir kıymık çıkarmış gibidir demiş. Burada anlatmak istediği yani camimizi temiz tutmak. Sen de bundan sonra hayatında hep camiye gittiği zaman camiyi temiz tut, temizle, tamam mı?
Tamam.